Agalar selam, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? GTA 5'e Mert'in hayatına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Mert sevgilisinin, eski sevgilisinin yani bilmiyorum ayrıldılar mı ayrılmadılar mı? En son onların evine gitmişti. Babası ama oraya Tinercan'ı çağırıp Mert'i rezil etmişti. Mert erkeklik gururuna yedirememişti. Çok üzülmüştü. Orada rezil olmuştu. Evden neredeyse ağlayarak gitmişti. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz ama sizden isteğim 500 abone olmama çok az kaldı. Lütfen video hoşunuza gittiyse aşağıda bir abone ol tuşu var. Ona bir basın yo. Bir de onun üstünde like atma tuşu var. O tuşa da basın ki kanal keşfete düşsün. Videolarda sizin de fikirlerinize değer veriyorum. Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ama bu bölümü izlemediyseniz önce sağ üst köşeden şurada bak. Oradan girip önceki bölümü izleyin. Mert neler yaşadı öğrenin. Ondan sonra gelin bu bölümü izleyin. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Aman be deryalar, kanlıca deryalar, biz delikanlıyız deryalar. İkimiz de bir ah bir boydayız. Biz delikanlıyız deryalar. İkimiz de bir boydayız. Biz delikanlıyız. Of ulan of. Of ulan of. Ulan para. Ulan para. Sen mi büyüksün ben mi lan para? Sen mi büyüksün ben mi? Sevgilimin ailesine rezil oldum. Param yok diye başkasını tercih ettiler. Ah. Of, ayağa bile kalkacak halim yok. Şundan da biraz süttürsem mi acaba? Ya da yok ya, ben en iyisi birazcık temiz hava alayım. Erkeklik gururum yerlerde. Oh, ana. Orada yine insan dövüşü yapıyorlar. Aman neyse. Aman be deryalar, kanlıca deryalar, biz delikanlıyız. Of. Ulan be, temiz hava alalım diye çıktık, sigara yaktık. Sahip geldi, sahip, bu sahibin sesi. Nerede lan bu adam geceden beri? Isıracağım şimdi onu. Bütün gün onu bekledim, bütün gece onu bekledim. Sevgilisinin evine gideceğim diye çıktı. Kaç gün oldu? İşte akşam gitti, gece gelmedi. Nerede ya bu adam? Nerede? Az önce sesi geliyordu.
Mutfakta yok. Bak ya, bak ya. İçki mi getirmiş bu adam? Neyse. Ahan da orada. Ne yapıyor? Sigara mı içiyor? Ben şimdi gösteririm sana. Sahip, sahip. Neredesin lan sen? Beni duymuyor, durun. Ah, geçtim. Neredesin lan sen bütün gece? Kim avlıyor ya yine? Raki sen mi geldin? Sus oğlum sus. Başım ağrıyor. Of. Susmam sahip. Susmam. Önce o elindeki sigarayı atacaksın sahip. Ah. Of. Benim sigaram mı seni rahatsız etti Raki? O zaman gidebilirsin içeriye. Ne demek lan gidebilirsin ha? Ne demek? Konuş benimle sahip. Sıkıntı mı var? At şunu, tamam. Madem konuşmak istiyorsun, konuşalım lan. Konuşalım. Sevgilimin evine gittim. Oraya Tinercan geldi. Babası beni fakirim diye reddetti. Tüm ailenin önünde rezil oldum. Anladın mı lan beni? Anladın mı? Gururum acıyor oğlum. Gururum acıyor. Gerçi sen nereden bileceksin? Sen alt tarafı köpeksin Raki. Bak, düşeceğim. Sen alt tarafı köpeksin. Yatacağım ben biraz. Havlama artık. Ne demek lan alt tarafı köpeksin? Sen demedin mi bana sen özel bir köpeksin diye? Ne oldu şimdi? Dur dur, yanına geliyorum dur. Erkeklik gururuna yedirememiş. Ne gururu lan? Bu dünyada gurur mu var sahip? Bak ya, bir de tersine yatmış, ayağı da yastığa girmiş. Ya koysana şu yastığı kafana, ben de şuradan bir geçebilsem. Geçeceğim şimdi, bir saniye şöyle dönsem. Şuradan geçsem. Tamamdır, geçtim. Ben tabii ki de gururu bilirim sahip. Biz de az şey yaşamadık yani. Dur şunun üstüne bir çıkayım. Ha, çıktım. Suratını yalayacağım bak ha. Dur yalayayım mı? İnanmıyor mu? Dur bir yalayayım. Yalama Raki, yalama. Zaten başım ağrıyor. O zaman anlat sahip, neler oldu dün gece? Ah, belli sen bana rahat vermeyeceksin. Geç lan karşıma otur, anlatacağım. Ya işte böyleyken böyle Raki. Neymiş? Param yokmuş. Benim ya, benim param yok. Oturduğumuz eve bak Raki. Kaç kişinin böyle evi var? Ondan sonra işte Tinercan bir de geldi şu cümleyi kurdu. Ben hep bu anı bekledim. Ondan sonra benim çeneme bir tane çaktı. Burada yayıldım ha. Hiçbir şey yapamadım. Vay orosum. Sahip sonra ne oldu? Sonrası ne oğlum? Zaten yerin dibine girdim. Aldım ceketimi, çıktım evden. Sonra da gittim, bütün gece içtim. Önüme gelen her şeyi içtim. Gururum acıyor Raki. Erkeklik onurum acıyor. Demek onurun acıyor sahip ha. Demek onurun acıyor. Ulan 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 kim benim sahibime bunu yapabilir lan? Kim yapabilir? Neyse. Ben bir şey yapacağım. Ben böyle yatamam. Sahip sen bekle, benim bir işim var. Bir iki saate gelirim sahip. Dur lan dur, nereye gidiyorsun Raki? Gidiyorum sahip, gidiyorum. Sen tövbe bismillah oturmamışsın ki. Neyse.
Seni bu durumdan kurtaracağım sahip. Kurtaracağım. Ulan, ulan kim benim sahibime bunu yapabilir lan? Kim yapabilir? Bekle beni Canan, yanına geliyorum. Neredeydi bu Canan'ın evi ya? Neredeydi? Neyse sonra sonra bulurum artık. Bak ya. Adam sahibim geldi, beni bile götürmedi. İyi ki de götürmedi. Yoksa ben var ya o Tinercan'a neler yapardım orada neler. Beni götürmedi. Güzelce giyindi gitti. Ulan sahibimi rezil etmişler. Siz misiniz lan benim sahibimi rezil eden? Bekleyin geliyorum yanınıza. Uf, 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 çok yoruldum. Şöyle bir evde yaşıyoruz. Canan yengeyi burada gül gibi bakardık. Ama fakir diye aşağılamışlar. Evi olan zengindir lan bir kere. Sahibim hep öyle derdi. Ha, buradan nereye gideceğim? Şuraya. Buradan gideceğim. Bunlar yemek mi lan? Anam yemek. Yesem mi? Neyse dur, daha önemli işlerim var. Şu anda yemek yiyemem. Hatta ben niye Canan'a gidiyorum ki? Canan'a gideceğim ve ondan Tinercan'ın evinin adresini isteyeceğim. O Tinercan'la bir de ben konuşayım. Bakalım bana neler diyecek. Bayağı bir ilerledim ya. Bayağı bir ilerledim. Herhalde buradan sola gideceğim. Lan ezileceğim, ezileceğim. Dur kaldırıma çıkayım. Merhaba insanlar. Buradan yok değil. İleriden sola. Aa, burası mıydı acaba sahibimin beni çaldığı yer? Yok burası değildi, burası değildi. Ana! Gitar çalıyor. Merhaba insan. Çok güzel çalıyor ya. Dans etmek istiyorum. Neyse neyse dur. Kolay gelsin. Daha önemli işlerim var. Geldim geldim. Bayağı bir ilerledim. Bayağı bir ilerledim. Buradan sola döneceğim. Ana. Aa, ışık var. Işık var. Ne ışığı o, ne ışığı? Bakmam lazım. İçeri bakmam lazım. Geldim geldim. Dur bakalım. Ana, bu insan kalabalığı ne lan? Bu insan kalabalığı. Oo, aşırı kalabalık. Işıklara bak. Işıklar efsane. Ne oluyor burada şimdi? Ve herkes hazırsa sayın seyirciler. Şimdiki dövüşümüz Kaslı Cemil eski boksör Muzaffer'e karşı. Kaslı Cemil'i oynayanlar 34.99'a Kaslı Cemil yazsın ve bahislerini oynasın. Muzaffer'e oynayanlarsa sadece Muzaffer yazıp istediği bahsi yazsın. Sadece 2 dakika veriyoruz sayın seyirciler. Muzaffer'e 7000 bastım. Muzaffer'e 500 bastım. Kaslı alır gibi. Kaslı'ya 2000 bastım. Ay Kaslı kesin alacak. Kaslı'ya 1500 bastım. Ve görünen o ki sayın seyirciler, herkes bahsini oynamış. O zaman herkes hazırsa dövüş başlıyor. Ha, anladım. Bunlar insan dövüşü yapıyor. Ama bunlar kavga etmiyor ki. Hadi lan dövüşsenize lan hadi. Sizi mi bekleyeceğiz? Kaslı gitsen oğlum üstüne. Ona fena vurdu ha bak, şu yaşlı harbi fena ha. Ama kaslı da genç yani sonuçta. Bence kaslı alır. Ben kaslı alır diyorum insan.
Aa bak kaslı fena vuruyor, kaslı fena vuruyor. Yaşlının hiç şansı yok bence. Arkadaşlar özür dilerim ama Kaslı Cemil'e sürekli Hasan diye hitap etmişim. Benim hatam, maruz görün, artık onun adı Hasan. Ve Kaslı Hasan önde gidiyor ama Muzaffer de pes etmiyor. İndirdikçe indiriyor. Hadi Kaslı indir lan şunu oğlum, sana oynadım lan. Vursana bir tane burnuna, kır şunun burnunu. Lan dayak yeme lan, dayak yeme. Yaşlı Muzaffer çok dayanıklı sayın seyirciler. Düştükçe ayağa kalkıyor, herkes görüyor. Yaşlı çok dayanıyor. Hasan hadi lan hadi. Bakalım bu dövüşü kim kazanacak? Hasan yerden kalktı sayın seyirciler ama Muzaffer çok fena derken Hasan bir tane daha indiriyor. Muzaffer vurdukça vuruyor. Muzaffer çok fena vuruyor. Hasan hadi indir oğlum, şuna indir. Dövüş tam hızıyla devam ediyor derken Hasan'dan bir tane daha sağ yumruk. Muzaffer yorulmuşa benziyor. Devam ediyor dövüş ve Muzaffer yıkıldı. Muzaffer bayıldı mı? Tam dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Muzaffer bayıldın mı lan? Muzaffer bayıldı sayın seyirciler. Dövüşün kazananı Kaslı Hasan. Kaslı Hasan'a oynayanlar paralarınız ibanlarınıza yatacak. Ama Muzaffer'e oynayan enayiler paralarınız cebime girdi. Hasan niye bu kadar uzun sürdü oğlum? Vay, inan bilmiyorum ama yaşlı olmasına bakma, çok güçlüydü. Benim boynum niye delik lan? Dövüşecek başka kimse yok mu? Vallahi ne bileyim yani, kalmadı galiba. Gönüllü dövüşmek isteyen var mı sayın seyirciler? Gönüllü dövüşmek isteyen. Ulan benim sahibim parası yok diye rezil ettiler. Ama burası tam ona göre lan aslında. Tehlikeli mehlikeli iş görür. Ne oluyor lan? Hava aydınlandı bir anda. Bekleyin lan burada. Bekleyin, sahibimi getireceğim size. Ulan burası tam benim sahibime göre bir yer ha. Burada insan dövüş yapılıyormuş demek. O yaşlı nasıl bir şeydi ya öyle? Gencecik kaslı adam yıkamadı o yaşlı adamı. Yazık oldu. O yaşlı var ya, genç olsa neler yapardı. Sahip evde misin? Bekle beni. Seni zengin edeceğim sahip. Zengin edeceğim. Hah. Koşa koşa geldim eve. Koşa koşa. Sahip evde misin? Kapıyı aç. Neyse açma, zaten bu kapı otomatik açılıyor. Benim sahibim o kaslı adamı döver. Çok rahat döver. Aa, tamamdır, koltukta yatıyor. Sahip ayağa kalk sahip. Vay, kim avlıyor yine ya? Lan Raki nereye gittin oğlum sen? Şuradan bir inebilirsem. Şuradan inmem lazım. Şu lambadan kafam geçmiyor. Bir saniye Raki. Heh, geçtim. Yav ne oluyor oğlum? Niye avlıyorsun yine? Oo, saat 12 10 mu? Kaç bu? 22 ya 10'du, 22 10'du. Ne oldu oğlum lan? Bir ablama lan konuş benimle. Kendime geldim, kafam yerinde. Sahip aşağıda bir otopark var. O otoparkta insan dövüşü yapıyorlar sahip. Çok büyük paralar dönüyor. Şu anda Kaslı Hasan diye biri var orada sahip. Eğer ki birisi şu anda onu döverse çok büyük paralar kazanacak. Az önce birisini dövdü çünkü. Çok büyük bahis oynanıyor Hasan'a.
Sahip bence bunu sen yapabilirsin. Lan ben biliyorum orayı zaten. Önceden ben orada dövüştüm, sen yokken aldım paramı. Kaslı Hasan demek. Yok Raki. Hem o kişiyi duymadım hem de ben dövüşmem oğlum. Ben dövüşmem. Çok pis işler onlar. Ya kendine gel sahip. Sen fakirsin diye seni aşağılamadılar mı? Evet aşağıladılar. Paran yok diye rezil olmadın mı? Evet oldum. Tinercan'ın yanında küçük düşmedin mi? Evet düştüm yani. Yahu sen sevgilinin yerinde yere yapışmadın mı? Tamam lan yeter, anladık. Nereye bağlayacağım bu konuyu? Sahip eğer ki şimdi gidip o adamı döversen bak çok zengin oluruz. Canan'ın babası senin kapıda köpek olur sahip. Ya oğlum çok ikna edici konuşuyorsun da ben ne bileyim. Şimdi giderim ya dayak yersem? Saçmalama sahip, seni kim dövebilir biliyoruz seni. Yapsam mı acaba ya? Şimdi buraya bir girdim mi bir daha çıkamıyorsun, bak bir daha gitmeyeceğim demiştim. Yürü lan yürü gidelim. Onun babasına benim kim olduğumu göstereceğim. Bana fakir der ha, fakir der. Gel lan Raki, gel benimle. Uy soğukmuş ha, bu saatte çıktık dışarı. Raki gelsene lan. Oh yandan yandan sahibimi ikna ettim yandan şuradan buradan. Geldim sahip geldim, beni takip et. Geldim sahip geldim, beni takip et, ben biliyorum oraları. Ha geliyor. Aaaa, hoplarım lan hepinize. Gel sahip gel, takip et beni sahip. Ben buradayım alo. Ha koşuyor. Sahip orada çok büyük paralar dönüyor. Sahip çok büyük paralar dönüyor. Bu kaslı Hasan nasıl bir... Sahip koşsana bak, ısıracağım şimdi bir yerlerini. Ha koşuyor, dur ben durmayayım. Sahip bu kaslı Hasan nasıl biri biliyor musun? Ha sahip hadi gel hadi gel, yaklaştık sahip. Ha gel gel benimle gel, beni takip et. Bu kaslı Hasan sahip zenci, kaslı, dövmeli biri. Çünkü bir tane yaşlıyı dövdü ve yaşlıyı döverken bile bayağı bir zorlandı. Belki de yaşlı çok sağlamdır, bilmiyorum. Nerede ya bu? Ha geliyor. Koş sahip koş. Onu bile döverken bayağı bir zorlandı sahip. Yani sen bunu tekte indirirsin. Bakma böyle durduğuna. Heh geldi. Sahip sen niye koşmuyorsun? Hadi koş koş, az kaldı geldik. Uf, uf çok yoruldum. Oğlum ben köpek değilim, senin gibi koşamıyorum. Demek kaslı dövmeli zenci. Ben tanıyor muyum bu adamı? Yok tanımıyorum. Gel oğlum gel. Ama bize fark eder mi lan? Fark eder mi? Oo mekanı büyütmüşler. Siyah duvar falan çekmişler. Ya Raki gelsene şuraya. Ya koş peşimden. Ulan ne zaman köpek falan görsen bırakıyorum peşimi. Biz bir giriş yapalım şuraya. Ve selamun aleyküm. Abi hatırladın mı beni? Vay vay vay. Kimi görüyoruz burada? Mert dedi mi koçum senin adın? Mert'ti. Hoş geldin Mert. Hayırdır? Aa Rottweiler da geldi. Senin mi lan bu Rottweiler? Sabah da gelmişti. Hayırdır Mert? Dövüşmek için mi geldin? Buraya başka ne için gelinir ki abi? Ne için gelinir? Abi benim çok paraya ihtiyacım var. Kendime bile bahis oynayacağım bugün. 4000 dolar oynayacağım kendime. Oğlum Mert bu kadar büyük oynama lan. Neyse hadi geç yerine geç. Sana göre bir maçım var. Ve sayın seyirciler, arenalarımızın küçük çömezi Kurt Mert sahalara geri döndü. Hasan hadi iyisin lan, rakibin geldi. Oğlum bak bu çocuğun böyle durduğuna bakma. Çok sağlam bir çocuk. Dövmeliyi döven çocuk bu işte. Abi Demek benim dövmeli abimi bu dövdü. Geç lan yerine Zübük. Alacağım senin aklını. Zübük mü? O ne lan? Raki sen orada bekle oğlum. Bu mu lan benim dövüşeceğim şey? Ben de bir şey bekliyordum. Abi herkes bahislerini oynasın. Ben de kendim oynuyorum. Sayın seyirciler, aklı olan bu gece bana oynar. Çünkü Kurt Mert sahalara geri döndü. Ben Hasan'ı oynayacağım. Kaybımı çıkarmam lazım. Bence Hasan alır bro. Hasan kaybetmiyor. Ben kaç sınav çektim ya.
Ay tabii ki de Hasan oynayacağım be. Hasan kazanıyor şıbırık şıbırık sağdan soldan.
Ya bak bugün çok kaybettim. Hasan'ı oynayacağım. Hasan hep kazanıyor. Ayaklı olan Hasan'a oynar. Ben de Hasan'a oynuyorum. Hasan kaybetmiyor.
Hasan gel bana bas Hasan.
Ve görünen o ki sayın seyirciler, kimse Mert'e oynamıyor. Ulan Mert kazanırsa kaybımız çok büyük olacak ama kazancım çok kocaman olacak. O zaman herkes bahisleri yaptığına göre daha buradan dönüş yok. Ne demek lan kimse benim sahibime oynamıyor? Ne demek kimse sahibime oynamıyor? Isırayım mı lan seni? Ha? Isırayım mı?
Ay köpek siktir git.
Siktir git mi? Ulan zoruma gitti ya. Sen niye benim sahibime oynamıyorsun lan? Sahip bunlar sana oynamıyor ama ben sana oynuyorum. Ben sana 18 biftek oynuyorum sahip. Sen kazanırsın, döversin bu lavuğu. Lan Raki oğlum çıksana lan sağdan, geç şu köşeye. Ha, tamam sahip tamam gidiyorum, kızma. Oğlum hepiniz göreceksiniz lan gününüzü. Hepiniz göreceksiniz. O zaman herkes hazırsa kavga başlasın. Dövüşün lan. Ahan da gardını aldı. Gel buraya koçum, gel buraya, seni bekliyorum. Gelsene lan buraya, gelsene. Vurdum bir tane. Hadi gel peşimden. İzleyin seyirciler. Beni izleyin. Oğlum gelsene lan buraya. Ve geldi. Hadi gel bakalım. Aa, iyisin ha, iyisin. Al bakalım şunu. Bu mu beni dövecek sayın seyirciler? Ah, bu mu beni dövecek? Gel lan buraya. Ah. Ulan iyi vuruyorsun ha. İyi vuruyorsun. Al şunu bakayım. Bunu da al. Şunu da al. Bu tekmeyi de al. Cidden buna mı güvendiniz sayın seyirciler? Burası benim arenam. Alkışlayın beni. Al bakayım şunu. Gel hadi buraya gel. Vur bana. Ve dövüş kaldığı yerden devam ediyor abi, devam ediyor. Al bakayım şunu. Sen beni de öleceksin ha. Sen beni de öleceksin. Ah, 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 karaciğerim ah. Abi ah, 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 vurma lan ah. Ah, pardon bacım, kusura bakma. Al lan şunu. Ah, ah, karaciğerim. Abi bu fena ya. Gel lan gel. Sen beni döveceksin. Ah. Yıkılsana lan, yıkıl. Her kas yapan arenaya gelecekse işimiz var demektir lan. İşimiz var demektir. Aa, aa, karaciğerim koşamıyorum. Ulan yıkılsana hayvan herif. Yıkıl. Aa, vurmaktan yoruldum. Yıkıl.
Ah, ay uzaklaşmam lazım. Uzaklaşmam lazım. Gelme lan. Gelme. Ah. Kaçtım. Ah. Ah, uzaklaşacağım, yıkılmıyor. Iskaladım. Ah. Ulan arkadan vurmak şey değildir ama ah. Ulan yıkıl hayvan herif, yıkıl. Uf. Oh. Abi. Bu bitti. Ve inanamıyorum sayın seyirciler. Aslında inanıyorum. Dövüş bitti ve kazanan Kurt Mert. Kardeşim eline ayağına sağlık. Dövmeli zorlar. Evet, iyi dövüşür. Ama sen daha iyisin. Bak o gün de sana bu teklif yapmıştım. Gel benim için çalış. Seni büyük dövüşlere sokayım. Bak çok para dönüyor. Şu anda belki inanamayabilirsin ama bu dövüşten 50 bin dolar kazandın. 50 bin dolar mı? Abi ilk dövüşte bu kadar kazanmamıştım. Oğlum tabii kazanmazsın. O gün sana oynayan da vardı. Bakma bu küçücük maç. Seni var ya, gel sonraki bölümde bir dövüşe sokayım. O dövüşü kazanırsan temiz 200 bin dolar kazanırsın. Minimum diyorum sana bak. 200 bin dolar mı? Kabul et sahip, kabul et. Ne oldu lan? Ne oldu? Hiçbiriniz sahibimi desteklememişsiniz. Ne oldu lan karı? Gel buraya gel. Sen miydin o bilmiyorum. Yok köşedekiydi. Hiçbiriniz sahibimi desteklememişsiniz. Ne oldu lan? Ha at baytarı köşedeki. Yine mi kaybettin? Karım beni sikecek. Ulan bütün param gitti ya bro. İşte şimdi bok yedik demektir. Herhalde bok yediniz lan herhalde. Sahip, sahip lütfen kabul et. Bak 200 bin dolar diyor, hayatımız kurtulur. Ay 200 bin oğlum çok iyi para da, dur bir dur. Abi. Ya lan ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Kazanırsam var ya babası kapıma köle olur. En iyi arabaları alırım. Eve çok büyük takviye yaparım. Ulan şuna bir ev alırım. Lan, abi kabul ediyorum. O her kimse bizi dövüştür. Sen şimdi parayı versen abi bana. Tabii koçum. Tabii ki de. Seni o zaman dövüşe yazıyorum. Al bak paralarım burada. Çanta almayı unuttum biliyor musun? O yüzden kovaya koydum, hakkını helal et. Abi hiç sıkıntı yok. Ben şunu bir alayım. Hiç sıkıntı yok abi, dediğim gibi hiç sıkıntı yok. Raki koş lan koş, gidiyoruz. Para böyle dökülmez, merak etmeyin. Ulan 20 bin dolar kazandık. Raki koşsana. 20 bin dolar. Seni sevdim insan. Seni sevdim. At yarakları, hadi biz gidiyoruz. Hatta birinizi ısıracağım lan. Hiçbiriniz sahibime oynamadınız. Şu lan şu. Gel lan buraya. İyiymiş iyi. Kanı ne? Dur bir yalayayım. İyi. BRH pozitif. Hadi görüşürüz enayiler. Koş sahip koş. Agalar bir bölümün daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Mert bu karanlık dünyaya iyice atılmaya başladı. Bugün normalde böyle bir planı yoktu. Hatta bir daha asla dövüşmek gibi bir planı yoktu. Ama hem Raki onu ikna etti hem de Canan'ın babasının söyledikleri Mert'in öyle zoruna gitti ki Mert artık bu dünyaya giriş yapmaya karar verdi. Sonraki dövüşünde büyük bir adamla dövüşecek ve o adama eğer ki döverse en az 200 bin dolar kazanacağını söyledi. Şuradaki patron da ismi Hasan'dı galiba. O zaman içeriğim hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ulan rakip hepsinin başının altından çıkıyor var ya.